Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Geçtiğimiz pazar gecesi yüz üç eskimiş amiralin tehditvari bildirgesini hepimiz biliyoruz. Peki o bildirgeye imza atan yüz üç eski amiralin, bakın yüz üç diyorum çünkü sonradan bir kişi daha eklediler, sayı yüz dörde çıktı. Çünkü on beş Temmuz'a yüz üç gün kala o zaman yüz üç tutuklanan komutanın ardından bu yüz üç sayısını, e, özellikle yapmışlardı. O yüzden yüz üç olarak söylüyorum. İşte bu yüz üç eski amiralin kim olduğunu ya da geçmişini biliyor muyuz? Gelin hep beraber öğrenelim. O gecenin hemen ardından sabah saatlerinde yüz üç amiralden sadece on kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan, alınan amirallerin geçmişteki olayları da gün yüzüne çıkmaya başladı. Bildirgede imzası olan amiralleri sizler için tek tek araştırdım. Birincisiyle başlayalım. Bülent Bostanoğlu. Emekli Oramiral FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Deniz Kuvvetleri'nde komutandı. Temmuz akşamı Yeşilköy'deki Çınar Otel'de ailesiyle düğüne katılmıştı. Bostanoğlu o gece darbecilerin gözaltına almadığı tek kuvvet komutanıydı. Gelelim en sıkıntılı tiplerden birisine. Türker Ertürk. Bakın bunlar hani daha önce, önce şunu söyleyeyim. Ee, işte genç subaylar rahatsız oluyor diyerek darbe yapıyorlar diye, işte herhalde bunlar da genç subayların emekli olmuş halleri. Ama bunlar kafasını da o süreçte yitirmişler ki böyle bir kalkışmaya giriyorlar. Bu Türker Ertürk örneklerinden göreceksiniz. Bu emekli Tuğ Amiral iki bin on dokuz yılında bir televizyon programında Barış Pınarı Harekatı'na ilişkin yaptığı skandal açıklamalarda bulunmuştu. Demişti ki orada federatif yapı içerisinde P K K olsun daha iyi olur. Sadece bununla da sınırlı değil. Bu eski amiral elli üç sivilin hayatını kaybettiği Reyhanlı katliamı sanığı Miraç Ural ile yan yana fotoğraf da çektirdiği ortaya çıktı. Bakın sadece bununla da bitmiyor. Bu Türker Ertürk dediğimiz kişi C H P rozet takmış kişi ve bu kişi Erdoğan'a diktatör diyor. Bakın açıkça görelim nasıl söylediğini, belgeli olsun. Ama ondan önce sizlerden ricam, lütfen bu gerçekleri aktardığımız kanalımıza destek olun. Aşağıdan abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Evet, şimdi bu Türker Ertürk'ün kendini bilmez açıklamasıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Bakın, gerçek söyleyelim yine, bugün Cumhurbaşkanlığı makamında oturan, Kaçak Saray'da oturan Tayyip Erdoğan ülkemiz için başlı başına bir güvenlik sorunudur. Bakınız, Türkiye her geçen gün felakete, iç çatışmaya doğru gidiyor. Bir iç savaşa doğru gidiyor. Bunun bu ülkede müsebbipleri var. Tabii ki biliyoruz arkasında emperyalizm var. Ama bu kötü gidişte Tayyip Erdoğan'ın eli kanlı. Gerçekten böyle. Bakın içeride, içeride her şeyi anlattık. Size bugün faşist ve diktatör derken niçin faşist ve diktatör dediğimi, ülkenin ne hale getirildiğini, bakın ne diyor Tayyip Erdoğan? Taraf olmayan bertaraf olur diyor. Demokrasi bir trendir diyor, istediğimiz durakta ineceğiz diyor. Herhangi bir demokratik ülkenin bir lideri bunu söyleyebilir mi Avrupa'da? Hayır. Söyleyemez. Ancak bunlar otoriter sistem içinde, bunu bir diktatörlük sistemi içinde söylenebilir. Biz bunu söyledik. Söylemeye de devam edeceğiz. Seni asla susturamaz. Biz Mustafa Kemal'in askeriyiz.
Peki şimdi sana sorarlar. Madem Erdoğan diktatör, ben ağzımı kapatmayacağım. Sen ağzını kapatmayacak olsan, ben cesur olacağım. Sen öyle cesur olsan, seni kazığa oturtmaz mıydı Erdoğan? Madem öyle olsa, sen bu bildiriye imzanı atabilir miydin? Atamazdın. Diktatör diyorsan eğer, sen şu an yanmıştın, bitmiştin, kül olmuştun. Seni küllerini bulamazlardı. Ama işte o alçakça bildiriye imza atan eski amirallerden bir tanesi de açıkça Erdoğan'a, milli iradeye ket vuran, ona karşı gelen, milli iradeyi tanımayan diktatör kafalı bir bozuntu. Gelelim Atilla Kıyat'a. Atilla Kıyat bir Ekim iki bin on dokuzda sosyal medya hesabı Twitter'dan bir paylaşımda bulundu. O paylaşımında seçim barajı yüzde ona çıkaran Kenan Evren'le bugün seçim barajını yüzde kırka düşürmeye kalkan kişi arasında hiçbir fark yoktur, sonları da benzeyebilir demişti. Ne olacak sonunda? He? Ne yapacaksınız? İndirecek misiniz? Çünkü Kenan Evren, Kenan Evren seçimsiz bir şekilde görevden çıkmıştı. İndirecek misin? Ne yapacaksın? He? Kenan Evren diktatördü. Diktatör mü diyorsun? Açıkça söylesene sen de. Bak Türker Ertürk açıkça söylüyor. Biz de ona açıkça diyoruz ki bu alçakça söylemler. Bunlar kendini bilmez, pislikçe söylemler diye söylüyoruz. İşte bunlar bu. İyi tanıyın, iyi tanıyın gençler. Bu paylaşımları yapanlar, bu bildiriye imza atanlar kimmiş? İyi tanıyın. Sen burada Kenan Evren ile Erdoğan'ı kıyaslayıp o darbeci Kenan Evren'i nasıl bir tutabiliyorsun? on beş Temmuz'da ailesi dahi ölümle tehdit edilen, kalkıp Ailesi dahi öldürülmeye çalışılan, durduğu otel taranan biriyle nasıl bunları birleştirebiliyorsun? Sonları benzeyecek derken bu tehditvari kelimenden ne çıkartmamızı bekliyorsun? Peki o bildirgeyi yayınladıktan sonra gelen tepkilere ithafen yaptığın paylaşımda, yani Sarıklı Amiral'in fotoğrafının servis edilişi bir hafta oldu. Neyi bekliyorsunuz minvalde? İşte Milli Savunma Bakanlığı'ndan neyi bekliyorsunuz? Neyi inceliyorsunuz? Sarıklıyı açığa almadınız mı? Konu tarikat cemaati olunca Tarzan durumda oluyorsunuz şeklinde bir tweet paylaşmıştı. O sarık senin nerene battı? Bir yerine mi dolandı o sarık? He? O mübarek sarık zaten sana yanaşmaz da. Kendini bilmez. Şunların görüyorsunuz değil mi? Din düşmanlıkla. Din düşman demeyelim. İslam düşmanı bunlar. İslam. NATO'daki o Hristiyan arkadaşlarla onlar şey yaparsa o onlar en şey. Ama bunlar kendi şeylerine geldiği zaman kendi milli manevi değerlerinden bir haber bunlar, bu tipler. Sen Tarzan derken kime Tarzan diyorsun? Senin sarıklık işten alıp veremediğin ne? Hani kılık kıyafet özgürlüğü vardı? Hani demokratik ülkede yaşıyorduk? Hani demokrasi deyip bunları yapıyordunuz güya? Ne oldu o söylemlere? Yalan hikaye. Gelelim Ergün Mengi'ye. Kimdir bu Ergün? Hemen size açıklayayım. İyi Partili bu da. Diğeri C H P'liydi, bu da İyi Partili. Hem de yönetim kadrosunda. Şimdi bu kişi imza mı atmış diyeceksiniz. Hayır. İddiaya göre bu kişi o tehditvari bildirgeyi hazırlayan bizzat kişi. Ne tuhaftır ki İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener bu bildirgeye zevzekliktir demiş. Acaba danışıklı dövüş mü yapılıyor? Veya artık anlaşmışlar. Oradan halka hitap edecek. Sonuçta halkı biliyor, on beş Temmuz'u biliyor bilmem ne. Oradan o şey devşirecek. Buradan da bu istediğini, istediği söylemi yapabilecek. Böyle bir danışıklı dövüş olabilir mi? İhtimaldir, düşünün. Yani sizin o zaman partiniz zevzeklerle mi dolu? Adam o zaman bunu sorarlar. Çünkü Aytuğ Çıray da destek vermişti. Daha pek çok İyi Partili o troll isimler var. İsim almaya gerek yok. Bir sürü destek vermişlerdi. Sen partini hiç mi tanımıyorsun? Sen hangi adamın neyi yapar, hangi adamın neyi yapmaz bu kadar mı bir habersin? Bir de ülkeyi yönetmekten bahsediyorsun. E işte. Daha birkaç kişi daha var böyle FETÖ'yle ilişkisi olduğuna dair kanıtlar olan ya da sandıkla gönderemeyeceğini bilip darbe imaları yapan. Bak Erdoğan'ı sevmezsin. Bunu anlarım. Hiç. Problem yok. Sevmezsen sevme kardeşim. Sevmezsin. Ama benim seçtiğim lidere saygı göstereceksin. Göstereceksin. Yoksa zorla da gösterirsin. İşte böyle şimdi apışıp kaldılar. E ben yapmadım. Ben imza, ben şöyle. Yok efendim bir kişi daha vardı yüz dört oldu. Sayı öyle alakası yok bilmem ne. He? Ne oldu? Genç subaylar rahatsız oldu. Şimdi ne oldu? Eskidiniz, eskidiniz. Artık böyle sizler artık son çırpınışlar. Bunları yaparsınız. Tabii bir de şöyle bir durum var. Bunlardan sekiz kişisi Koç e, Denizcilik Formu'nun üyesi. Bu sekiz kişi de Koç Denizcilik Formu'na üye ve Koç ailesine yakın isimler.
Koç sadece bir holding mi? Hayır. Hatırlayın Gezi Parkı'nı. Soros fonlarken o da divan oteli açıp adeta orada militanları beslemişlerdi. Bunlar da böyle. Dördü de C H P üyesi çıktı. Bunların hepsinin başını yapan da o Mengü denen herif de o da İyi Parti üyesi. Bakın diyoruz ya hani Biden'ın dediği biz muhalefet destekleyeceğiz, Erdoğan'ı o şekilde indirebiliriz. İşte buradan tabloyu net bir şekilde okuyun ve görün. Bunlara yemek dağıtan, motive eden vesaire bu eylemcileri, çapulcuları da Koç grubu. Bakın Ekrem İmamoğlu'nun uçağını veren de yine Koç grubuydu. Seçim çalışmalarına yardım eden de yine Koç grubuydu. Biz bunu asla unutmayacağız. Tekrar tazelendi on beş Temmuz hafızamız. O bildirgede ne demek istediğinizi gayet iyi anladık. Ama Soylu Bakanımız Süleyman Soylu'nun aynen şöyle dediği gibi
Biz on beş Temmuz'da esas yapacaklarımızı yapamadık. Bu çok net yani. Yani bize bir daha o fırsatı verirler mi bilmiyorum. Yani bu şu. Bir daha böyle bir şeye kalkışırlarsa biz o fırsatı almış oluruz.
on beş Temmuz'u gerekirse bir daha yaşarız ama sizi temizleriz. Fakat ülkenin sizin ellerinize bir daha geçmesine asla izin vermeyiz. Evet, Allah sonumuzu hayır eylesin. Amin. Amin. İzlediğiniz, dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Zil ikonundan tümünü işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Kanalımıza da destek olmuş olursunuz. Hemen birkaç saniye ayırın lütfen. Videoyu da lütfen beğenin. Gören herkes şimdi beğensin ki öne çıksın bu gerçekler. Daha çok gencimize ulaşsın diye çırpınıyoruz. Lütfen beğenin. Şu önerilenler videosuna çıksın. Zaten böyle işte kelimeler kullandığımız zaman buradaki geçen bazı kelimeleri videolarımız geri plana atılıyor. O yüzden sizin beğenileriniz bu yüzden çok çok daha önemli oluyor. Bir de katıl butonundan kanalımıza destek olursanız daha gelişmiş bir şekilde karşınızda oluruz. Arkaboyut nokta com diye bir haber sitesi kurduk. Oradaki genç kardeşlerimizi istihdam etmeye çalışıyoruz. O yüzden gerçekten ihtiyacımız var. Şimdiden destek olanlara çok çok teşekkür ederim katıl butonundan. Efendim melih esat acil et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk veya video fikri her konuda bana yazabilirsiniz. Et Melih Esat Acil olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Video fikirlerinizi vesaire de yazabilirsiniz. Evet. Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.